Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün e, yeni bir tane daha kurk tavuğum oldu. Tavuklarımdan birisi kurk oldu. Bu tavuğumun cinsi Plymouth. Çilli bir tavuk. Ee, altında altı tane yumurta var. Yalnız bu altı tane yumurtayı ben katmadım. Kendi yumurtlamış. Ve başka yumurta tavuklarımın yumurtaları. Folluktaki yumurtaların üstüne yapmış. Ama ben bu yumurtaların üstüne başka bir yumurta katmayacağım. Altında altı tane yumurta var. Ee, iyi, bu, bu, bu tavuğum bu, bu yılki ikinci kurkum. Birinci kurk tavuğum içeride civcivlerini dolaştırıyor. O civcivler de yaklaşık iki haftalık oldular. Ee, bu tavuğumuna bastırmayı düşünmüyorum. Ee, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sorularınız olursa yorumlara mutlaka yazın. Ee, cevaplandırmaya çalışacağım. Ee, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. İyi günler.